azaltabilir. Ama baktığımız zaman hani hep böyle parça işi yapan, yani herhangi bir son kullanıcı ürünü değil de o ürünün e, içindeki yan ürünleri, yan sanayi ürünlerini yapan şirketlerin her zaman çok büyüdüğünü görmüşüzdür. Yine aynı şeyi, yani normalde işte bir buzdolabı, araba, teknik e, ürünlerin, yan sanayi ürünleri her zaman çok iyi iş yapar. E, burada da aslında benzerini görüyoruz. E, Nvidia şu ana kadar üretken yapay zekanın galibi oldu diyebiliriz. Çünkü kendisinin muadili neredeyse yok, çok az ama pek çok şu anda yapay zeka üreten şirket görüyoruz ama çip üreticisi çok çok az. Burada da şunu görüyoruz. Çip üretmek gerçekten önemli bir konu. Yani burada hani bize, bizim ülkemize de iş düşüyor diyebiliriz. Hani güzel bir alan olabilir. E, bu Nvidia çip üreticisi OpenAI'ın G P T dördüne de e, eğiten grafik işlem birimlerini işte üretiyorlar. Ee, ve işte bir yandan da bu konuda tekel oldukları için de şu anda herkes daha çok onlardan çip alıyor. Bütün şirketler, yapay zeka şirketleri onlardan çip alıyor. Şimdi bu konuda da eğer OpenAI kendi çiplerini üretebilirse maliyet olarak kazanmış olacak. Belki de e, bu, bu anlamda Nvidia'ya bir rakip haline de gelebilir. Bakalım bu çip üretim tesisini nerede kuruyor olacak? Şimdi zaten içindeki iletkenleri, yarı iletken ve farklı e, o üretim ağında kullanılan parçalar aslında belli yerlerden alınıyor. Yani zaten dünyada belli birkaç yer var bunları yapan. Ha, belki onlara alternatifler de geliştirilecek. E, ama bununla beraber bu şirketi nerede kuracaklar ve bu tesis nerede olacak? Amerika'da mı olacak? Yoksa işte Asya'da mı olacak? Onu da göreceğiz. Çünkü bu hani maliyetler Amerika'da olursa çok daha fazla olacaktır. Uzay görevlerini konuşuyoruz. Şimdi bu hafta özellikle Türkiye anlamında işte Alper Gezeravcı'nın üç astronotla beraber Uluslararası Uzay Ajansı'na gitmesi önemli bir adımdı. Her ne kadar bununla ilgili farklı görüşler olsa da, uzay turisti olarak onu görseler de, para verip gitmiş olsak da şu anda hani en azından Türkiye Cumhuriyeti de artık e, uzaya adım attı diyebiliyoruz. Orada işte farklı deneyler gerçekleştirecek, yer çekimsiz bir ortamda e, deneyler gerçekleştiriyor olacak. Farklı okullardan deneyler gerçekleştiriyor. Bu arada Uluslararası Uzay Ajansı aslında bayağı artık yaşlanmış bir yer. İşte Rusya'da çıktı oradan biliyorsunuz. Aslında dünyadaki en barışçıl yer de orası. En barışın hakim olduğu bütün dünyadaki farklı işte ülkelerden, özellikle aralarında soğuk savaş olan ülkelerin, Amerika ve Rusya'nın orada barış ve kardeşçe beraber oluyor olması anlamlıydı.
Fakat e, Uluslararası Uzay Ajansı artık yaşlandı ve e, iki bin yirmi sekiz gibi aslında artık e, kullanılmayacak hale gelecek diye düşünülüyor. Bu arada ay görevleri de devam ediyor. E, Japonya'nın Uzay Ajansı Ay'a bir iniş gerçekleştirdi, e, iniş aracıyla. Fakat e, uzay aracının pili bitti. E, ve bu güneş pilinin elektrik üretememesi nedeniyle de e, bu görev erken e, sona erebilir diyorlar. Fakat şu anda da tekrardan hani güneşe dönmesi söz konusu. Belki o arada da e, pilleri şarj olabilir diye de ayrıca e, düşünüyorlar. Ama bir yandan da bu görevi götüren e, Japonya Ajansı'nın genel müdürü e, bu Slim isimli uzay aracının e, Ay'a hassas ve yumuşak iniş görevini e, yüz üzerinden altmış seviyesinde e, başarılı sayıyor. Çünkü e, hani bir umut var güneş pilinin yeniden şarj edilebileceğine dair ama bunun biraz zaman alabileceğini söylüyorlar. E, ve tabii bu arada Slim isimli bu e, ay aracının da soğuk ay gecelerinde hayatta kalıp kalmayacağına e, da bağlı olduğunu söylüyorlar. Tekrardan şarj olup olmaması. E, birkaç saat sadece dayanabilmiş. İnişi gerçekleştirmiş ama sonra da e, pili bitmiş. E, o yüzden de çok başarılı e, görmüyorlar bunu. E, bu araçta da iki tane ay gezicisi var. E, ilkini serbest bıraktılar ve o gezmeye başladı. E, ikincisi de herhalde o da yine ay yüzeyinde gezmeye başlayacaktır. Onların dünya ile iletişim kurmasını sağlayan antenleri de var bu arada. Yani Slim başarısız olsa bile e, diğer ay üzerinde gezen e, gezicilerden e, yine veriler alınabilir. Bu anlamda da hani hem kameralar var, işte oradan görüntü toplayabilecek. Peki nereye indi bu e, ay aracı? Şimdi burada renklerle gördüğümüz birinci olan yer bir e, deniz olarak adlandırıyorlar. Sakin bir deniz olarak adlandırıyorlar. İkinci gördüğümüz yer Apollo on birin indiği yer. Üçüncü gördüğümüz yer Slim'in indiği yer. Yani bu Japon iniş aracının indiği yer. Dördüncüsü ise e, Hindistan iki bin yirmi üçün sonlarına doğru Güney Kutbu'na doğru Chandrayaan üç e, ay iniş aracıyla gitmişti. Bu arada Ay'a gitmek hani Apollo on birden bin dokuz yüz altmış dokuzdan itibaren e, hep çok istenen ve fakat her zaman başarılı olunamayan bir e, görevdi. Şimdi Ay'ın özellikle mesela iniş araçları gittikleri zaman e, büyük bir alandan herhangi bir yere iniyorlar. Slim'in özelliği ve e, Aslında farklı yanı şuydu. E, o kendine bir alan belirledi ve o alana direkt olarak iniş yapabildi. Bu anlamda özellikle kraterlerle dolu bir yerde e, bir yüzeye, e, nokta atışı bir yere inmesi anlamında e, bir önemli bir adım atmış oldu. E, bir yandan mesela Apollo on bir gittiğinde ne yapmıştı? E, o daha çok e, ayın kökenine dair içgörüler ortaya çıkarabilmek için kraterlerin e, olduğu yerlere gitmişti. Daha çok böyle e, nesnelerin aya çarptığı yerlerde kraterlerin işte içi görünebiliyor. Hani tıpkı işte derimize bir kesik atıldığında içinin görünmesi gibi e, böylelikle ayın içine bakabiliyordu. İşte mineraller, kayaların bileşimlerine dair e, bilgiler alabiliyordu. Kraterlerin etrafındaki tabii eğimli, kayalarla kaplı alanların yakınına iniş yapmak çoğu zaman çok zor oluyor, tehlikeli bir süreç oluyor. Ama Japonya Uzay Ajansı iniş aracının kayalık araziye güvenli bir şekilde iniş yapma teknolojisine sahip olduğunu söyledi. Şimdi bu arada geçtiğimiz yıl çok sayıda uzay ajansı ve ülke Ay'a iniş görevlerine kalkıştı fakat başarısız oldular. Mesela Japon şirketi iSpace'in Hakuto R isimli bir ay iniş aracı vardı. iki bin yirmi üç yılında Nisan ayında iniş girişimi sırasında Ay'a çarpmadan önce dört nokta sekiz kilometrelerde düştü. Rusya'nın da mesela Luna yirmi beşi vardı. Ağustos ayında Sovyetler Birliği'nin çöküşünden bu yana ülkenin ilk Ay'a dönüş girişimi idi ve zorunlu bir iniş yapmak zorunda kaldı istemeden. NASA'nın astrobotik teknolojiyle beraber Peregrine isimli bir uzay aracı var. elli yıl içinde fırlatılan ilk Amerikan ay iniş aracıydı bu. Ve geçtiğimiz günlerde kritik bir yakıt sızıntısından ötürü Ay'a güvenli bir şekilde iniş yapamayacağı anlaşılınca e, maalesef onu da görevini sonlandırmak zorunda kaldılar. Dolayısıyla baktığımız zaman peki başarılı olan neydi? Hindistan'dı. Chandrayaan üç misyonuyla Ağustos ayında iki bin yirmi üç yılında Ay'ın Güney Kutbu'nu yakınına ulaşmıştı ve Amerika, eski Sovyetler Birliği ve Çin'den sonra Ay'a kontrollü iniş gerçekleştiren dördüncü ülke oldu. Japonya'da beşinci ülke olmuş oldu. Her ne kadar iniş yaptıktan sonra pili bitmiş olsa da e, ve bu yüzyılda, yani şu anda var olduğumuz e, yüzyıl içerisinde de e, Ay'a iniş yapan üçüncü e, ülke oldu. Baktığımız zaman işte e, Çin, Hindistan ve Japonya bu yüzyıldaki e, Ay'a inen ülkeler oldu. Bu tabii Ay uzay yarışındaki misyon nedir, yani arkasında yatan e, o itici güç nedir diye baktığımızda Ay'ın güney kutbunda kalıcı olarak gölgede kalan bölgeler var ve burada buz olarak hapsolmuş suya erişilebilir diye düşünülüyor ve gelecekte eğer insanlık uzay araştırmalarının işte sınırlarını zorlayıp ayda bir üs kurma e, hevesi içerisinde bunu başarabilirse hem içme suyu ya da yakıt olarak kullanılabilir buradaki buzlu sular. E, ayrıca bu bölge kraterlerle dolu ve kayalarla da kaplı olduğu için iniş alanları da tabii burada biraz dar.
E, Japon Uzay Ajansı'na göre de bu slim, hafif slim iniş aracı yalnızca Ay'daki küçük ilgili alanları değil, aynı zamanda Mars gibi gezegenlere de iniş yapabilecek etkili bir tasarıma sahip olduğunu söylüyorlar. Bakalım e, Ay'a tekrardan gitme görevi e, ve böyle hani sağlam bir şekilde gitme görevini e, üst üste ne zaman görebileceğiz? Çünkü hala zorlu bir yolculuk. E, bakalım onu ne zaman görebileceğiz? E, şimdi tıbbi araştırmalar için hem yapay zekadan yararlanıyor, onu çok konuşuyoruz ama bir yandan da bin dokuz yüz doksan altı yılında Dolly isimli bir e, klonlanan koyun vardı. Belki hatırlarsınız. Bu klonlama işi hala devam ediyor ve tıbbi araştırmaları hızlandırmak için de e, al yanaklı denilen bir maymun var. E, bu maymun klonlandı tekrardan. E, Çinli araştırmacılar tarafından klonlandı. Neden? Çünkü fizyolojisi insana benziyor diyorlar ve tıbbi araştırmaları yapmak için de e, insan, insana be, e, benzediği için de bu tatlı, sevimli hayvanlar üzerinde deneyler yapıyorlar ki işte e, insana benzeyen e, bir hayvan olduğu için hani onun üzerine yapıp sonra hani insana e, herhalde yapacaklar diye düşünebiliriz. Genetik olarak özdeş hayvanların benzer sonuçlar vermesi ve denemelerde daha fazla kesinlik sağlaması nedeniyle ilaç testlerini hızlandırabileceklerini söylüyorlar. Tabii bu pek çok hayvan haklarını koruyan kişiler için de e, çok can sıkıcı e, bir konu. Çünkü hani hem e, klonlamanın dışında hayvana zarar veriyorlar, canını acıtıyorlar e, diye. Şimdi daha önceki al yanaklı klonlama girişimleri ya da doğumları sonuçlanmamıştı ya da daha önce yavruları ölmüştü. E, ama bu sefer e, bunu başardılar. E, tabii dediğim gibi bir yandan da pek çok burada endişe ve kaygı var. Özellikle e, İngiltere'den e, ve farklı ülkelerden de hani bunun doğru bir yöntem olmadığını söylüyorlar. Peki ne yapıyorlar burada? Aslında şöyle, yani tıpkı Island filmi var ya, Island filminde de insanları klonlayıp sonra onu böyle bir kendinizde eğer hani herhangi bir e, organa ihtiyacınız olduğunda, neyse anlatmayayım izlemediyseniz, ama hani özetle kendi klonlarınız var diyeyim. Ne yapıyorlar? Burada klonlanan bir hücre diyelim. Onun klonlanan bir hücreden, hücrenin içindeki e, iç hücrelerini alıyorlar. Onu daha sonra klonlanmamış bir embriyonun içine aktarıyorlar ve e, daha sonrasında da işte bir anneye aktarıp ondan sonra doğum gerçekleşiyor. Ama bu hala çok fazla e, sonuç verebilen bir yöntem değil. Yani şu ana kadar on biri implante edilen yüz on üç embriyo kullanmışlar. iki hamilelik ve bir canlı doğum e, gerçekleştirmişler.
Hani bunu, bu klonlama işi hala buna ihtiyacımız var mı? Şimdi böyle işler oluyor diye bahsediyorum tıbbi anlamda. Hani hep yapay zekayı konuşuyoruz ama bu klonlama işine hala ihtiyacımız var mı? Böyle Island filmindeki gibi distopik bir dünyaya ihtiyacımız var mı? E, çünkü bir yandan da hani şu anda çok nüfusu gitgide e, yükselen bir dünyadayız. E, ve işte yapay zekalar geliyor, işte farklı bir tür daha geliyor. E, bu klonlananlar da işte buna e, eklenirse eğer, yani gerçekten böyle distopik tuhaf bir dünyanın içinde olacağız. Tabii tıbbi araştırmalar için e, kullandıklarını söylüyorlar. Bu da çok etik değil e, bence. Ben de katılıyorum etik olmadığını düşünenler için. Ama hala böyle bir girişim var e, ve bunun üzerine de hala çalışılıyor. Özellikle bu klonlanan e, hem klonlamaya işte bakabilmek hem de e, yeni tıbbi araştırmalar yapıp işte hastalıkların önünü almak, e, özellikle insanlar için e, yeni işte tedaviler geliştirmek için kullanıyorlar. Belki iyi bir amaç ama yine de hani çok doğru olduğunu da söyleyemeyiz. Bunu da sadece hani bu tip işler hala devam ediyor ve bunun üzerine de çalışıyorlar. Bunların da haberleri geliyor. Bu amaçla da sizinle paylaşmak istedim. Şimdi size bir fotoğraf göstereceğim. Böyle bin dokuz yüz yetmişlerin İstanbul'undan bir grup hippie'nin fotoğrafı. Nasıl sizce? Gerçekçi mi? Evet, bunun da yapay zeka tarafından yapıldığını söyleyeyim. Ee, gerçekten bence çok gerçekçi sonuçlar çıkartıyor artık. Bu da biraz korkutucu. Bunu da sizinle paylaşmak istedim. Hem hoşuma gidiyor hem de sizin de hoşunuza gittiğini düşünüyorum. O yüzden de size göstermek istedim. Böylelikle bugünü de toparlıyorum. O zaman yarın görüşünceye dek kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın diyorum.